Arkadaşlar, S N T P bölgesini çok beğendiniz ama bizden daha uygun fiyatlı mülkler bulmamızı istiyorsunuz. İşte bugün size o kadar ucuz bir daire bulduk ki genel olarak piyasada bugün böyle fiyatlar yok. Bu küçük tek yatak odalı elli bir metrekarelik çok rahat bir daire. Burada denize nefes kesici bir panoramik manzara yok ama tatil kompleksinde yer alıyor. Ve işte bu özel balkondan deniz yine de görünüyor. Kompleksin kendi havuzu var, artı yedi tane daha. Aynı komplekste etrafında ek havuzlar, bir bar, restoran, mini golf, fitness, açık havada kapalı spor salonu var. Genel olarak rahat bir yaşam ve tatil için yeterli altyapı mevcut. Karşı tarafta büyük bir süpermarket inşa ediliyor. Bu yıl içinde çalışmaya başlaması bekleniyor. En iyi yere sadece iki kilometre mesafede. Kuzey Kıbrıs'ta golf sahaları Girne şehir merkezine yirmi kilometre mesafedeyiz ve oraya gitmek yaklaşık yirmi beş dakika sürüyor. Ve orada zaten gerekli tüm altyapı, okullar, üniversiteler, süpermarketler, hastaneler ve devlet daireleri mevcut. Hadi bu daireyi giriş kapısından itibaren görelim, eminim beğeneceksiniz. İşte küçük bir antreye giriyoruz. Daire iki katlı bir binanın ikinci katında bulunuyor ve her katta sadece üç daire var. Dolayısıyla sadece iki komşu var. İlk kapı sola, bu banyo. Burada hiçbir sürpriz yok. Her şey tertemiz, kaliteli. Duş kabini, tuvalet, lavabo. Hiçbir ıı, sürpriz yok. Koridorda Indesit marka çamaşır makinesi ve çeşitli ev eşyaları için bir dolap bulunuyor. Sonra koridordan küçük ama rahat bir yatak odasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yatak odası tamamen mobilyalı. Eğer daireyi beğendiyseniz ve satın almak isterseniz bunu hemen yapabilirsiniz. Depozitoyu ödeyip anahtarları alabilirsiniz ve bu dairede yaşamaya başlayabilirsiniz. Yatak odasından hoşuma giden şey videoyu çekmeye başladığımız o balkona çıkışımızın olması. Gördüğünüz gibi tüm pencerelerde sineklikler var. Bu da rahat bir yaşam için çok önemli. Yatak odasından çıkıyoruz ve küçük ama çok rahat, tamamen mobilyalı bir oturma odası ve mutfağa geçiyoruz. Dairenin toplam alanı elli bir metrekare. Videoda gördüğünüz her şey bu dairenin fiyatına dahildir. Bu arada K D V, trafo ücreti, su ve elektrik sayaçları da bu dairenin fiyatına dahildir. Ayrıca elli bir metrekare kapalı alanımızın yanı sıra bu videoya başladığımız ayrı bir teras da var. Yaklaşık on beş metrekarelik bir alan. Yani masa ve sandalyeler, lavabo, ocak, davlumbaz, fırın, buzdolabı. Burada da her şey çok kaliteli, çok şık. Hiçbir sürpriz yok. Küçük bir oturma odası ama çok aydınlık. Gördüğünüz gibi. Burada iki pencere var, burada bir pencere ve ayrı bir balkona çıkış. Burada, e, televizyonlu rahat bir oturma alanı ve ayrı bir balkona çıkış var.
Bu arada teras zaten hazır. Ahşap bir pergola var. Bu yüzden isterseniz üzerini kapatabilirsiniz. Ve teras da kapalı olacak. Böylece sizi yağmurdan veya güneş ışınlarından koruyacak. Özetle tek yatak odalı daire, küçük elli bir metrekare artı açık teras ama çok rahat, tamamen mobilyalı. Bu videoda gördüğünüz her şey fiyatına dahildir. Fiyat seksen beş bin İngiliz sterlini, ayrı mülkiyet belgeleri zaten hazır. Bu daireden sadece bir tane var. Eğer beğendiyseniz bu videonun açıklamasındaki bağlantıdan çalışanlarımıza ulaşarak tüm ek bilgileri alabilir, rezervasyon yapabilir ve satın alabilirsiniz. Eminim ki daire alıcılarına birçok güzel ve mutlu anlar yaşatacaktır.